Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar, Roblox'ta böyle bir kız yakaladık. Kız duvarın içinden vuruyor. Bakın. Bakın şimdi. Arkadaşlar, gördünüz mü? Kız tam bir hileci ve X-ray açmış kız. Yani öldürmesi imkansız. Direkt doğduğundan öldürüyor. Arkadaşlar, e, kızın adını göstereyim size. Kızın adı şu. Kızın adı Nob X Glow yüz bir var ya, işte o. Bakın. Envanteri şu şöyle bir şey. Arkadaşlar, lütfen bunu raporlayın. Çünkü kız hileci. Yani anlayabileceğiniz. Zaten videodayım diyorum. Kız banlanacak büyük ihtimal ama değil mi kanka? Sen de şu an buradasın yani. Göz göre göre sen de girdin gördün değil mi? Alo.
Evet.
Aynen. Tam kız bir hileci ya. Arkadaşlar, reportlarsanız sevinirim. Kızın adı zaten Nob, Nob X Glow on üç. Hile oldu belliydi zaten. Buna girin buradan e, personel question deyin. Sonra buradan açtır. Hacker deyin. Benim yazdığımı yazın. Dur bir saniye. Arkadaşlar, yazıyorum. Arkadaşlar, bunu yazın. Bakın. Arkadaşlar, videomuz da burada sona ersin. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Discord'umda bekleriz. Görüşürüz ve bay bay. Raporlarsanız sevinirim.